Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Void Eyes kılıcını yapacağız. Evet arkadaşlar. <clears throat> O zaman başlayalım. İlk olarak odun kırarak diyeceğim ya, tamam. Şey. Bunlar da odun sayılıyor değil mi? Odun bunlar da. Tamam. Bundan bir iki üç tane daha kırıp golemi öldüreceğim. Tamam, bir tane daha kırayım yeter. Void Eyes kılıcını yapacağız arkadaşlar. Void Eyes'ı yapmak için de şuraya Void S yazdım da yok. Crafting table yaparak şey yapmak lazım aslında. Ee, ne yapacağız biliyor musunuz? Tahta baltamızı alacağız. Tamam. Şimdi golemi vurup kaçmamız lazım. Bizim golemimiz burada bir yerde olması lazım. Aman al. Neyse. İki tane ekmek craft edelim. Tamamdır. Şimdi gidip golemle savaşabiliriz efendim. Ama golem nerede? Burada bir yerdeydi. Aha. Köyde doğarsanız ilk olarak golem varsa golemi öldürün. As. Baltanı kırılacağını tahmin ediyordum. Tahta balta ne bekliyorsunuz ki zaten? Wood ice yapmak için, yapmak için bir tane çubuk, iki tane de siyah beton lazım. Ya bu ne lan, ölmüyor bu. Lan öl. Keşke çubuğu biraz daha az yapsaydım. Lan öl işte, öl. Tövbe tövbe, ölmüyor. Sonunda. Beş tane demir. Güzel. Tavşan derisi bir işime yaramaz, at.
Kazma ve kılıç yapacağım. Gerçekten koyunları öldürdüğüm için çok iyi bir insan olduğum kanıtlanmıştı. Aman at gitsin, ne yapacağız tavşan etini. Ya böyle kutuba benzer bölgelerde şey oluyor mu lan? Demirci oluyor mu? Bu zili çalınca köylüler düşman saldırısı olduğunu sanıp korkuyor. Hı, fırın. Bunlardan birini alalım. Şimdi çubuk bizde var ama şu söz konusu e, beton nereden bulacağız? Kafana kafana vururum bununla. Oha! Ama bunlar çiğ. Tamamdır. Evet. <clears throat> Amacımız Ender ejderhasını öldürmek bu arada. Zaten ee, Ice Wood Ice kılıcı çok güçlü bir şey. Hmm. Ama şurada var. Stronghold nereden bulacağız ya? Stronghold. Stronghold'u bulması sıkıntı. Hadi Stronghold neyse de. Ee, şeyi nereden bulacağız? Ender gözü vesaire. Of ya. Ne yap? Of ya, bu Ice kılıcını nasıl yapacağız? He? Beton mu bunlar? Vallahi da beton. Bir dakika. Şu Ice kılıcını yapayım, tabelayı okuyacağım. Yes!
Valla Void Eyes kılıcının yapılışı kolay ama siyah bet. Oo, kalplere bak. Eğer abone olurlarsa oyunu bitirirsin. Arkadaşlar lütfen abone olun lütfen. Durun bir dakika. Oha! Ölümsüzlük totemi gelmiş ama bu yeterli değil. Şimdi like atarsanız elimi en şey gelecek. Ender gözü gelecek. Hadi ne olur abone olun. Of ya, sanırsam like atmadılar. Neyse önemli değil artık. Stronghold için iki saat uğraşacağım ya. Ha? Oha! Hem Ender gözü hem de End gözü. Ne? Durun, aşağı iniyor. Emin olacağım. Aa vallahi da aşağı iniyor. Yaşasın be. Yeter ya, artık bir yere geleyim. Zaten Stronghold direktmen üstüne düşmemi bekliyorum aslında. İnim bitmedi, bu ne ya? Hadi bakalım, inşallah Stronghold'a düşeriz. Aha! İşte bu. Stronghold. Evet tamam, canımız geldi. Stronghold nerede acaba? Aha geldim galiba. Dur bir dakika. Buradan değildir. Burada yol yok zaten. Nerede bu Stronghold ya?
Allah Allah, bu Ender incileri nereye gidiyor ya? Sanırsam buradan. Tövbe tövbe, bir bulamadım ya. Tövbe. Tövbe tövbe. Ana oğlum, portal nerede? Bulduk galiba arkadaşlar. Oğlum ben aynı yere mi çıktım lan kazıp kazıp? Allah Allah. Nerede lan bu? Canım çıktı yemin ediyorum ya. Allah'ım. Of of. Bu ne ya? Eğer yorum atarlarsa arkanda portal oluşacak. Hiç inanmıyorum da neyse. Hadi deneyelim. üç, iki, bir, sıfır. O, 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 ha. Bu ne la, a, a, a. Bir dakika lan. Bir anda ne oldu bilmiyorum ama neyse. Oh be, yetiyordu. Arkadaşlar sağ olun. Like attığınız, abone olduğunuz ve yorum attığınız için. Sayenizde oyunu bitireceğim. Pat. Neyi yanlış koydum lan? Ha, bunlar yanlış, değil mi? Ya. Hı, tamam. Düzelttim arkadaşlar. Haydi bismillah. Şimdi ne eksik lan? Evet arkadaşlar, tam yetti vallahi, hepsi bitti. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Toprak bir alanda doğdum.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şey yaptım oraları. Tamam, bir kez vurdum. Bu kılıcın ne kadar güçlü olduğunu herkes bilir zaten. Ejderha hiç kıpırdamasa beş altı vuruşta öldürebilir mi? Hiç kıpırdamasa şu ejderha vallahi de billahi da beş vuruşa öldürür mü? Hiç end kristalleriyle bilmem neyle uğraşmaya hiç gerek yok. Abicim yeter, gel şuraya ya. Bıktım ya. Yemin ederim gel şuraya. Senin, senin lanet olası portalını bulana kadar canım çıktı yemin ediyorum. Eee reis sen tüm canını doldurdun ama. Ya gel lan şuraya. Ya abicim bir tane daha vurabilsem keşke. Hayvan gibi can alıyor ya. Tamam canı. Hı. Evet. Tamam, bir vuruşluk bir şey kaldı. Yes. Uh. Yumurta vesaire yok mu lan? Koş. İşte bu kadar. Void Eyes kılıcı ile oyunu bitirdik. Sayenizde oyunu bitirdim arkadaşlar. Neyse zaten şarjım da azalmıştı. Umarım Minecraft oyununu sevmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu tarz challenge'ların devamını istiyorsanız like, likelamayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. En az bir yorum gelirse de sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.